Dün Medine'deydik. Dün Resulullah'ın o on metrekarelik altı kumlarla çevrili, üst tarafında hurma dallarının arasından ışığın, yağmurun süzebildiği hurma dallarıyla örtülü bir tavanın bulunduğu odasındaydı. Sedir'de bir peygamber var. Sedirdeki peygamberin üzerinde çizgili bir kumaş var. O kumaş, Hazreti Ebu Bekir o kumaşı açtı, onu öptü ve sonra Resulullah'a bütün bütün eğildi ve sonra uzun uzun ağladı. Ve sonra Hazreti Ebu Bekir dışarı çıktı. Allah Nebisi vefat etmişti. Dışarı çıkarken Hazreti Ebu Bekir gözlerindeki yaşları siliyordu. Konuşacak, cemaati yönlendirecekti. İşte o gün herkesin sarsıldığı o bir anda, bir demde sarsılmaması gereken biri vardı. Sarsılsa da belli etmemesi gereken biri vardı. O Hazreti Ebu Bekir'di. Dışarı çıkarken Sıddık'ın gözlerinde yaş yoktu. Kurumuş gözyaşları vardı belki. Dışarı çıktı ve yürüdü. Hazreti Ömer ise hala mescidin içerisinde haykırmaya devam ediyor. Kim Muhammed öldü derse vallahi onu öldürürüm diyordu. Hazreti Ebu Bekir ise minbere çıkacak, mihraba geçecek, Hazreti Peygamber'in vefat ettiğini ilan edecektir. Çıktı, üç basamaklı minberin en üst katındaydı. Bütün Mescid-i Saadet Hazreti Ebu Bekir'in gözlerine bakıyor. İki dudağı arasında çıkacak bir söze bakıyordu. Ebu Bekir evet diyecekse evetti, hayır diyecekse hayırdı. Çünkü en sadıkın yanındaki en sadık olan oydu. Çünkü hicrette mağaradaki dost oydu. Çünkü Sevir'de oydu. Çünkü Hira'sında sonra oydu. Sonra her zor ve akabelerde, bütün yokuşlarda oydu. Döndü ve önce Hazreti Ömer'e hitap etti. Hattab'ın oğlu, beni duyuyor musun dedi. Hazreti Ömer'in doğrusu kimseyi duyacak bir hali yoktu. Ömer odaklanmıştı. Elinde kılıç, Mescid-i Saadet'i dört dolaşıyordu. Bir taraftan da bağırıyordu. Vallahi kim Muhammed öldü derse onun kafasını önüne getiririm diyordu. Hakikaten tabir caizse tam bir terör estiriliyordu o dem Mescid-i Saadet'te. Belki lazımdı. Abdülhalim Uveys gibi, İmadüddin Halil gibi bugünkü İslam tarihinin büyük önderlerinin, çağdaş İslam tarihi önderlerinin dediği gibi. Hakikaten o gün o görüntüdeki sanki bir baskı ve teröre benzer bir güç oluşturulmasaydı, o endişe salınmasaydı bir anda Muhammed öldüyse o zaman yeni peygamberler çıkabilecek, bir an bir sarsılma söz konusu olabilecekti. Hazreti Ömer'in saldığı korku bunu bir an böyle ta gerilere doğru itiyordu.
Hazreti Ebu Bekir çıktı minberinde ve bağırdı. Hattab'ın oğlu, beni duyuyor musun? Sonra irkildi ve duydu. Duyuyorum seni Ebu Bekir dedi. Kılıcını kınına koy Ömer dedi. Kusseyfek, kılıcını al ve yerine koy dedi. Sonra döndü ve dedi ki kim Muhammed'e inanıyorsa bilsin ki Muhammed vefat etmiştir. Şimdi o odadaki zat hayatta değil, şu anda vefat etmiştir. Sonra döndü ve kim Allah'a inanıyorsa bilsin ki Allah hay ve baki, hay ve la yemuttur. Allah ölümsüzdür, ölmeyecek. Uzun konuşuyordu Hazreti Ebu Bekir. Sadık, dimdik duran, böyle çınar ağacı gibi dallarını bütün her tarafa yayan, Mescid-i Saadet'i bir an teskin eden. Sahabi yer yer diz çöküyordu. Diz çöküyordu, dizlerini kırarcasına oturuyorlardı. Öyle bir oturuşları vardı ki demin ayakta duramayan bu insanlar çözüyor, çözülüyorlardı, dökülüyorlardı, çöküyorlardı. Resulullah'ın vefatını anlıyorlardı ve hakikaten çökü, çöküyorlardı ve hakikaten iç alemleri darmadağındı sahabe-i kiramın. Döndü ve Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'i bıraktı sanki uzaklara doğru gitmek istedi. Resulullah'ın kabri, Resulullah'ın odasına doğru gidiyordu Hattab'ın oğlu. Resulullah'ın odasının kapısını açtı ve Hazreti Ömer hızlı bir şekilde içeri girdi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın odasına doğru hızla gitti. Hazreti Resulullah'ın üzerinde o hırkayı, o kumaşı sıyırdı vaat, kenara koydu. Resulullah'ın gözlerine baktı. Demin Ebu Bekir gözlerini kapatmıştı. Durdu böyle. Ömer girince içeri kadınlar bir an çıktılar. Ömer bu. Ne yapacağı belli olmaz ki. Gözyaşı istemiyordu, ağlama sızlama istemiyordu. İşte tam o odanın, şu odanın içerisinde, şu anda o izlediğiniz odanın içerisinde Resulullah'a baktı koca gövdesiyle. Demek ki sen öldün dedi. Ebu Bekir öyle diyor. Senin vefat ettiğini söylüyor. Sen bizi bıraktın ve gittin öyle mi dedi. Hani böyle olmayacaktı dedi. Hani sen daha yaşaman lazımdı. Yapman gereken vardı. Biz bütün Arap Yarımadası'nı, Ceziretül Arap'ı temizleyecektik. Bütün münafıklardan hani, hani sen gitmişsin. Ebu Bekir öyle diyor. Baksana sen gitmişsin. Senin vefat ettiğini söylüyorlar dedi.
Sonra diz çöktü. Resulullah'ın önündeydi. Bir kelime, bin kelime. Bir cümle, bir alem. Dedi ki dostum dedi. Resulullah'a baktı, arkadaşım dedi. Sonra baktı, sevdiğim dedi. Sonra baktı, peygamberim dedi. Sonra birdenbire abandı üstüne. Kollarıyla Resulullah'ın vücudunu ve o büyük Resulullah'ın uzandığı sedirin tümünü böyle kucakladı Hazreti Ebu Bekir. İmkan bulsa alacak ve onunla uzaklara kaçacak. Kimse görmesin benden başka peygamberi. Toprağa gömmeyelim diyecek. Sanki imkan bulsa alacak, göklere, semalara, güneşlere doğru çıkacak, uzaklara doğru. Sonra uzun uzun ağladı ve şöyle diyordu. Ya Resulallah diyordu, hani hatırlıyor musun Mescid-i Saadet'te senin dayanıp da hutbe okuduğun bir minber, bir kütük vardı. Sonra sana bir minber yaptılar ve sen o kütüğü terk ettin, çıktın minberde oturdun. Ve sen minberde oturduğun zaman ya Resulallah, kütüğün ağladığını hepimiz duyduk. Kütük senden ayrıldığı için ağlıyordu. Şimdi biz senden ayrıldık. Sonra sen indin aşağı, o kütüğü kucakladın. Sen kütüğü kucaklayınca kütük sustu. Şimdi bana söyler misin ya Resulallah, kütüğü sen kucaklamıştın, kütük susmuştu. Şimdi bizi kim susturacak? Sen yoksun ki artık. Sarsıyordu Sıddık'ın kelimeleri Hazreti Ömer'i. Sonra dışarı çıktı. Günlerden pazartesidir. Rebiül Evvel ayıdır. Bir ses geliyordu. Femen zuhziha anin nar ve udhilel cennete fakat faz. Bu ayet duyuluyordu. O odada bir an bu ayet ama okuyan yoktu. Ses nereden geliyordu? Biri konuşuyordu. Kim cehennemden uzaklaşır, cennete sokulursa ve girerse o kazanmıştır. Birbirlerine bakıyordu. Sahabi sözün sahibi yok. Ayet yankı yapıyordu odada ama söyleyen yoktu. Sonra bir ses geliyordu. Ey ehli beyt! Allah sizi bütün kirliliklerden, necasetlerden temizlenmiştir. Bakıyorlardı sağa sola, sözü söyleyen yoktu. Hazreti Ali öyle diyecektir sonra. Bu Hazreti Hıdır'dır diyecek. Hazreti Hızır'dır. Geldi ve Resulullah'ı taziye etti diyor, diyecektir. Allah'ın Resulü sonsuz salat ve selam. Sonra neler oldu?
Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu? Ben elimden ayrılmışım, bir sevdaya tutulmuşum. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e vurulmuşum. Nasihat kâr etmez bana, Resulullah'a vurulmuşum. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu?
Efendim programımız devam edecek. Resulullah'ın yıkanması ve kefenlemesi ama bir altı dakika aramız var. altı dakika sonra biz sizi bekliyoruz burada inşallah.